Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün tek marka makyaj serisine yeni bir marka ekliyoruz. O da başlıktan gördüğünüz gibi flormar. Flormar indiriminden gerekli makyaj malzemelerini topladıktan sonra bu videoyu çekmesem olmazdı. Birkaç ürünü ben de ilk defa kullanacağım. O yüzden bakalım, umarım bir fail yaşamayız. Ben vakit kaybetmeden önce hemen videoya geçmek istiyorum. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk olarak tabii ki ten makyajı ile başlayacağım. Fondötenimiz H D Invisible Cover Foundation. Bu S P F otuz içeren bir fondötenmiş. Bendeki de kırk Light Ivory rengi, yani her zaman her zaman en açık <laughs> renk alırım neredeyse. Bu sefer de koyu olacağım tutmuş. Bakalım, umarım olur. Bu arada shake well before use diyor. Kullanmadan önce çalkalamamız gerekiyormuş ama içi full dolu olduğu için pek çalkalanmıyor şu anda. İlk izlenim olacak benim için de. Fondötenin pompalı bir ambalajı var. Gramajı da gayet güzel gözüküyor. Bu Instagram'ın meşhur olan fondötenlerinden biri. Aslında ben de o yüzden ilk olarak tercih ettim. Arkasında Second Skin Finish and Lightweight Veil of Coverage. Yani kısacası burada demek istediği kapatıcılık sağlıyormuş ama bunu da böyle çok belli etmiyormuş. Yani tabii ki direkt çevirisi bu değil ama o şekilde söyleyebilirim. Ben yüzümün sol tarafına süngerle, sağ tarafına da fırçayla uygulayacağım. Önce parmaklarımla bırakıyorum. Yoğun bir kokusu olduğunu söyleyebilirim. Yani parfümlü kokuyor ama rahatsız edici bir koku değil yani. Güzel kokuyor. Bendeki flormar ürünlerinin hiçbirinde ayna yokmuş. O yüzden bunu aldım elime. Şu anda kameradan belki gözükmüyor ama bana koyu. Eğer biraz bronzlaşırsam, ki bronzlaşmayı da hiç sevmem. Bronzlaşmamak için elimden geleni yaparım. Ama ola ki olursa anca o zaman fondötenin rengi uyar. Çünkü direkt buradan belli oldu. Fondöten süngerle uygulandığında evet çok doğal duruyor. Kendini belli etmiyor. Ekstra bir katman oluşturmadı. Ama aynı oranda kapatıcılığı da neredeyse yok gibi yani. Buradaki lekelerim şu anda tamamen aynı şekilde belli oluyor. Ki bu sünger bembeyazdı. Yıkamıştım videodan önce. Şu anki halini görüyorsunuz. Ürünün çoğunu sünger hem de. Diğer tarafa da fırçayla uygulayalım bakalım. Kapatıcılıkta ekstra bir değişim olacak mı yoksa fondötenin kapatıcılığı mı az? Fırçayla uygulandığında çok azıcık fark etti sadece. Yani demek ki fondötenin kapatıcılığına orta, azdan ortaya doğru diyebiliriz ama ortadan yükseğe doğru kesinlikle çıkmaz. Eğer çok fazla cilt probleminiz yoksa ben süngerle duruşunu beğendim. Gerçekten hani hiçbir şekilde belli olmuyor. Fırçayla da aynı şekilde. Fırçayla da öyle ekstra bir belli olma durumu yok. O yüzden kapatıcılık beklentisi olmayanların sevebileceği bir fondöten olabilir. Tabii ki bu bir ilk izlenim. Videonun sonunda tekrardan bakacağız. Ben şimdi elime tekrardan aldım. Bu sefer fırçayla uygulayacağım iki tarafa da. Çünkü birazcık kapatıcılık istiyorum. Hatta şöyle lekelerin yoğun olduğu yerlere koyacağım ürünü, biraz bekleteceğim. Vallahi çok üzgünüm ama fondötenin kapatıcılığı daha fazla artmıyor. Şöyle bakın, iki katı uyguladım. Daha fazla da uygularsam cildim kabul etmeyecek, kusma yapacak.
O yüzden devam ediyorum concealer'la. Bu da Perfect Coverage Liquid Concealer. Ben sıfır sıfır iki Ivory rengini aldım ama bu sıfır iki numara için gerçekten koyu. Çünkü bunu kullandım. Biraz fazla pembe alt tonlu. Hani gözlerinizin altını aydınlık yapmak istiyorsanız uygun bir kapatıcı değil. Şimdi uyguluyorum, bakın. Bayağı belli oluyor. Özellikle bunun üstünde çok sırıttı. Siz ışıktan dolayı biraz daha açık renk görüyor olabilirsiniz ama bildiğiniz somon rengi. Tabii ki de mesela, tabii bu da şu açıdan iyi. Bunu corrector olarak kullanıp morlukları kapatıp üstüne açık renkli sarı alt tonlu bir kapatıcı kullanabilirsiniz. O zaman gerçekten hem tam kapanmış hem de aydınlık bir gözaltı görünümü sağlarsınız. Ama kapatıcılığı güzel. İki taraf arasındaki kapatıcılık farkı aşikar bir şekilde belli oluyor. O yüzden kapatıcılığına laf edemem. Videonun sonunda duruşuna falan da bakarız zaten. Mesela ama hemen göz kapağımdaki çizgilere dolma yaptı. Onu sabitleriz, o sorun değil de. Yani şu anda güzel gözüküyor baktığınızda bu tarafa göre. Biraz daha net görün diye ışığını kıstım. Şimdi ten makyajıyla devam edeceğim. Gözüm kızardı çünkü az önce gözüme fırça soktum. Yalnız şunu söyleyeyim, fondöten bence hiç sabitlenmedi. Yani şöyle of. Çıkan parmak izime bakar mısınız? Oha, bu kadar da beklemiyordum. Hiç sabitlenmiyor. Elimde Flormar'ın şöyle bir koleksiyon ürününden olan kiti var. <laughs> Bunlar da kirpik yapıştırıcısı izleri. Bu direkt Sculpting Kit olarak geçiyor. Koleksiyonu hangisiydi hatırlamıyorum çünkü üstünde de yazmıyor. Ben buradaki pudrayı alacağım. Bu biraz ışıltılı bir pudra. O yüzden masmat bir görünüm vermiyor size. Normalde pudralamayacaktım ama bu <laughs> parmak izi olayından sonra açıkçası mecbur kaldım yani. Çünkü yoksa direkt bronzer fondöteni kaldıracaktı. Mesela buna benzer bir renk tekrardan gelirse bence bakın. Çünkü şu inanılmaz güzel bir kontür rengi. Ben bunu çok seviyorum. Bayağı da kullandım yani. Bu hani şey, çok aramam ama kötü bir ürün de değil. Bronzer'a geçtiğimizde de şöyle güzel bir ambalajı olan Bronzing Powder'ı kullanacağım. Bendeki sıfır beş Kissed Bronzer rengi. Ambalajı falan da oldukça başarılı. Renk alt tonu da sevdim ben çünkü bunu videodan önce bir iki kere denedim. Yine aynı fırçaya aldım. Yavaş yavaş uyguluyorum. Bu kontür için çok uygun bir renk değil. Sıcak alt tonlu çünkü. Ama ben bronzer olarak renk alt tonunu gayet beğendim. Öyle inanılmaz pigmentli de değil. O yüzden sizi çok zorlamıyor. Ben böyle dört beş kat falan uyguladım. Hani düşünün anca bu rengi elde edebildim. Karışması, dağılması gayet güzel. Şuraya biraz fazla aldığım için yanlışlıkla fırçaya biraz löpçük oluştu ama onu halledeceğim. Birazcık gıdıma da uyguladım. Alnıma uyguladım. Ama şu anda fondötenle ilgili ciddi sıkıntılarım var. Yani hani pudralamama rağmen direkt alttan kalktı.
Hiç anlam veremedim yani, hiç birazcık da mı sabitlenmezsin, hiç sabitlenmiyor. Ve şu anda kapatıcı da göz altlarımda ve göz kapaklarımda çizgi çizgi oldu. Süngerimle şu alt kısmı temizliyorum taşırdığım yerleri. Elimde iki tane allık var. Bir tanesi koleksiyon ürünü, bir tanesi de kalıcı koleksiyonundan. Kalıcı koleksiyonundan olan bu sıfır iki Coral Peach. Hatta size rengini göstereyim ben. Rengi falan gayet güzel bunun. Henüz yüzümde denemedim ama rengi hoşuma gitti. Yalnız bugün elimde bir tane ikili far var. Onları kullanmak istiyorum. Onlar da kırmızı ve turuncu. O yüzden o allığı kullanamayacağım galiba. Ben bugün bu allığı kullanacağım. Bu da bir serisinden, yakın zamanda çıkan bir seriden. Hani belki şu anda da olabilir. Benim kullanacağım sıfır iki Peach Blossom rengi. Bu çok tatlı bir allık. Kabı da çok tatlı. Minik diğerine göre özellikle. Rengi falan da çok güzel. Far olarak da çok güzel olur bu. Bunun da rengini göstereyim. Şöyle baktığınızda bayağı da pigmentli. Bilmiyorum, ben bunu daha çok beğeniyorum diğerine göre. Pofuduk bir fırça aldım. Pigmentini biraz daha kontrol edebilmek için. Ben burnumun üstüne de uygulamayı çok seviyorum. Güneşten yanmış efekti veriyor. Yalnız ben böyle uyguluyorum ama acaba bunlar benim göz makyajımla uyumlu olacaklar mı? Orası muallak. İşte şu görüntüye ben bayılıyorum yani. Benim en sevdiğim ten görüntüsü bu. Fondöteni saymıyorum. Allık ve bronzer'dan bahsediyorum. Flormar'dan aydınlatıcı olarak şu ikisinden birini kullanmayı düşünüyordum. Bunlar aslında far bazı ama ışıltılı ürünler. Yalnız bunlar bildiğiniz bozulmuşlar. Yani şuraya bakın, bu bu kadar akışkan değildi normalde. İçinden sıvı akıyor resmen. İkisi de o şekilde, o yüzden şu anda bir aydınlatıcımız yok. Şöyle bir far almıştım. Ben bunu aldım, hatta sonradan pişman olmuştum ama iş işten geçmişti. Ay, tırnakladım bütün farı. Bunu aydınlatıcı olarak kullanayım diyorum. Aşırı beyaz, o yüzden çok az uygulayacağım. Bunun ismi de sıfır bir Pearly White. Hatta bunun da rengine bakalım. Bildiğiniz beyaz, göz pınarlarında falan çok güzel olur. Ona katılıyorum ama yüzümde nasıl duracak inanın bilmiyorum. Yani <laughs> acaba uygulaması mıydım bilmiyorum. Biraz beyaz olduğu için ve zaten fondöten de koyu olduğu için ekstra belli etti kendini. Yalnız hani rengi hariç hiç sırıtmadı, biliyor musunuz? Gayet güzel durdu. Hiç unutmadan ben bunu göz pınarlarıma da uyguluyorum. Bu normalde göz makyajının son aşamasıdır. Ama ben galiba şu anda kırmızı farı kullanmaktan vazgeçtim. Size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya fırçayı dokunduruyorum ya, oradan kapatıcı kalkıyor. Gerçekten yani göz kapağıma bakın. Göz altlarım da yine aynı şekilde. Kapatıcı da beni çok üzdü yani şu anda. Hiç iyi şeyler söyleyemeyeceğim onunla ilgili. Keskinliğini almak için biraz dağıtıyorum. Göz makyajına geçeceğim artık. Hatta hafiften.
Geçtim bile ama kapatıcıyla büyük sorun yaşıyoruz şu anda. Ona cidden sinirim bozuldu. Size bahsettiğim far da bu ama ben bunu kullanmaktan gerçekten vazgeçtim. Ya illaki kullanırım isterseniz. Instagram'da da kullanırım. Ama şu anda inanın bunu kullanmak hiç içimden gelmedi. Bunlar bu arada bayağı pigmentliler. Gerçekten performansları iyi. Ama işte dediğim gibi bugün böyle biraz daha kalemler kullanmak istiyorum. Özellikle bu göz pınarlarımı da aydınlattıktan sonra başka bir şeyler yapmak istedim. Elimde gerçekten bir sürü flormar kalemi var. Önce şu ten rengini ayırıyorum. Bunu büyük ihtimalle kullanacağım. İçlerinde bir tane yeşil var. Bunu da ayırıyorum. Kullanmayacağım. Diğerleri de zaten siyah, kahverengi ve mürdüm rengi. Ben bugün mürdüm rengini kullanacağım. Benim bugün kullanacağım sıfır beş Deep Purple. Ben bunu ilk olarak kirpik dibime uygulayacağım. Sonra da dağıtacağım. Bu aralar bu tarz makyajları çok seviyorum. Özellikle kalem kullanmayı inanılmaz seviyorum. Ama bir de böyle dağılmış kalem görüntüsü, biraz daha buğulu gözleri çok sevmeye <laughs> başladım. Bayağı bir dağıtacağım çünkü biraz fazla taşırmış oldum. Katlanma bölgemden de bronzerla falan geçerim herhalde. Bakın bir anda gözlerim daha çekildi. Tabii ki bu daha ilk adım ama şu anda bile rengini çok beğendim kalemin ve inanılmaz kolay dağıldı. Pıt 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 on saniyede dağıldı. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim Flormar'dan far paletim var. Ama bu da koleksiyon ürünü. Şöyle bir palet şu anda yok. O yüzden kullanmıyorum yani. Yoksa bunu da kullanırım ama hani bu yok. Bayağı eski. iki üç sene önceki bir koleksiyon falan. Bunu ben aynı şekilde alt kirpik dibime de uyguluyorum. Aynı uygulamayı buraya da yaptım ve kaşlarımı doldurdum. Flormar'dan bir kaş ürünüm yok, bulamadım. Çünkü ben kaşlarımı kızıl renkli bir farla dolduruyorum. Ben bronzerımdan aldım. Bunu katlanma bölgesine geçeceğim. Siz de hani illaki bu bronzera da ihtiyacınız yok. Mürdüm renkli bir göz kaleminiz olursa herhangi bir bronzerla bu makyajı yapabilirsiniz tabii ki. Göz kapaklarıma <laughs> yalnız ne yapacağım konusunda emin değilim. Bakalım bir. Fırçada kalanları alt kirpik diplerimden de geçiyorum. Oradaki gölgeyi de sağlamak için. Ben dayanamadım. Çok azıcık da bu allıktan uygulayacağım. Hem yanamda da olduğu için gözümde güzel bir uyum yakalayacaklar. Ama pufuduk bir fırçayı aldım. Öyle çok ekstra bir uygulama yapmayacağım. Sadece şöyle biraz rengini versin. Kalemin yoğunluğunu biraz daha arttıracağım ama göz kapaklarımı böyle bırakmayı düşünüyorum. Hani ışıltılı bir şey uygulamayacağım. Çünkü yine ani bir kararla kırmızı ruj kullanmaya karar <laughs> verdim. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani zaten bir sürü ruj seçeneği var. Olmazsa değiştiririz. Ama işte kırmızı ruj kullanacağım için de daha fazla gözlerimi abartmak istemiyorum. Sadece o buğuyu yakalamak istedim. Mesela demek istediğim buydu, iki göz arasındaki farkı Görebiliyorsunuz. Minicik concealer uyguluyorum. Kenarları biraz daha düzgünleştirmek için. Bunun için de bir karıştırma fırçası kullanacağım. Çünkü ne kadar küçük fırça o kadar iyi kontrol. Göz makyajımın son adımı olarak da curl maskarayı kullanacağım. Kıl fırça yapısına sahip, ismi gibi böyle kıvrık, kirpikleri kıvırmaya yönelik bir maskara ama aynı zamanda hacim de veriyor. Biraz bulaştırdım. Onları en son temizleyeceğim ama tek kattaki etkisine bakın. Ya beni bu çok şaşırtan bir maskara oldu. Hani bu kadar iyi bir performans beklemiyordum. Bu arada benim gözüm aşırı hassas. Yani en ufak bir şey değse hemen böyle kanlanıyor ve yine bir şeyler değmiş belli ki ama maskara çok güzel. Göz içlerimde de bu kalemi kullanacağım. Ultra Nude Eyeliner olarak geçiyor. İsmi bu herhalde çünkü başka renkle ilgili bir şey yazmıyor. Bundan daha iyi ten rengi kalemler kullanmıştım. Hani fena değil. Ama öyle inanılmaz güzel de değil yani, görüyorsunuz çok ekstra bir fark yaratmıyor. Çünkü böyle tam o istediğim rengi vermiyor. İstediğim etkiyi alabilmek için biraz da bunu kullandım. Bu da yüz on üç Pure White. Bu waterproof eyelinerlardan. Diğerine göre serisi farklı. Bu diğerine göre biraz daha sert ama o etkiyi alabildim. Göz pınarlarımdaki aydınlatıcıyı yenileyeceğim. Bir de şurada gözüm aktı içe doğru. O yüzden oradaki aydınlatıcı biraz azaldı. Hatta elime almışken fırçayı biraz daha abartayım dedim ve daha geniş bir bölge uyguladım. Çünkü göz makyajım gördüğünüz gibi sade. Hani bu şekilde en azından biraz daha böyle <laughs> çarpıcı oldu. Ruja geçeceğim diyorum ama asla geçemiyorum. Sürekli böyle bir şeyleri yenileyesim geliyor. Şimdi de bronzer'dan biraz daha ekliyorum. Yine aynısını kullanıyorum. Ruj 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 dedim ve artık geldik. İnanın ben de çok merak ediyorum. Çünkü hani bu saçlarımda nasıl olacak, bu makyajımda nasıl olacak bilemiyorum. Kiss Me More serisinden kullanacağım rujumu. Bu on bir Candy rengi. Yani zaten şu anda önümde neredeyse on tane ruj var. Olmazsa tabii ki de değiştiririz. Sadece böyle bir farklılık yapayım dedim. Ben bu Kiss Me More serisini bayağı seviyorum. Dudakları evet kurutuyorlar ama böyle inanılmaz çatır çutur da yapmıyorlar. Renk skalası falan da çok güzel. O yüzden ya bu seriden bende şu anda beş altı tane renk var. Flormar'dan kırmızı dudak kalemim yokmuş. Var sanıyordum. O yüzden direkt uygulayacağım. Olmadı fırçayla kenarlarını düzeltirim. Ben bir ruja alışmaya çalışayım. Şu anda kararsız kaldım. O sırada da ürünlerden tek tek bahsetmek istiyorum. Fondöten ciltte gerçekten kendini çok fazla belli etmiyor dediği çok doğru. Ama o kadar çok transfer oluyor ki hani parmağımı koydum gördüğünüz sonucu. O yüzden beni o rahatsız etti. Kapatıcılığı derseniz o da başta dediğim gibi orta. Ama ben şu anda ciltteki duruşunu sevdim yani. Eğer o kadar transfer de olmuyor olsaydı Çok daha iyi olurdu. Bakıyorum mimik çizgilerine dolmamış, herhangi bir yere de dolmamış, sivilcelerin üstünde de fena durmuyor. Yani mükemmel duruyor diyemem ama fena durmuyor. Ama kapatıcı için bu kadar iyimser konuşamayacağım. Kapatıcı gerçekten çok fazla çizgilere doluyor. Ya tamam, tabii ki de çoğu kapatıcı çizgilere dolar. Benim de mesela sevdiğim kapatıcılarım var. Onlar da çizgilere doluyor. Ama hani bu kadar değil. O yüzden çok emin değilim kapatıcı ile ilgili. Ama ben şu şekilde değerlendireceğim. Bunu morluklarıma korektör olarak kullanacağım. Çok minicik. Orayı nötrledikten sonra da açık renkli sarı alt tonlu bir kapatıcıyla göz altlarımı aydınlatacağım. Hani o yüzden çöp, çöp olmaz büyük ihtimalle. Çöp olacak kadar da kötü değil. Ama koşun alın diyeceğim kadar da iyi değil. İkisi de, ikisi de böyle. Bronzer'a gelecek olursak da bence gayet güzeldi. Karışması, rengi vesaire hani beni hiç zorlamadı. Şu anda da güzel duruyor. Kalıcılığını zaman gösterecek tabii ki ama değerlendirebilir indirimlerde. Bu allık şu anda yok büyük ihtimalle ama eğer varsa mağazalarda görürseniz, hani bazen olabiliyor çünkü, <laughs> bence bunu mutlaka alın. Gerçekten aşırı tatlı rengi, dağılması falan çok güzel. Far olarak da çok beğendim. Flormar alışverişi videomda bu fara bayağı bir laf etmiştim. Hani dedim neden aldım, yanlışlıkla aldım falan filan. Çünkü ben bunu mat beyaz far olarak almıştım. <laughs> Ama ben yanlış almışım yani onlarda bir yanlışlık yok. Ama iyi ki almışım ve aydınlatıcı olarak da çok güzel duruyor, biliyor musunuz? O videomun altına yazmıştınız işte ben bunu aydınlatıcı olarak kullanıyorum, sen de bir dene öyle, sen de bir dene istersen diye. Eğer siz demeseydiniz benim aklıma gelmezdi yani. Çünkü gerçekten inanılmaz beyaz duruyor ama hafif uyguladığınızdaki görüntüsünü çok sevdim. Ayrıca göz pınarlarımdaki duruşunu da çok sevdim. O yüzden bence buna bakabilirsiniz. sıfır bir Pearly White rengi. Bu göz kalemi de bence gayet başarılıydı. Beni dağıtırken hiç zorlamadı. İstediğim rengi verdi, istediğim etkiyi verdi. Yani gerçekten güzel duruyor baktığımda. O yüzden bu kalemin diğer renklerine de bakabilirsiniz. Bende üç dört tane falan rengi var. Yani artık ben başka renklerine <laughs> bakmam belki ama diğer renklerini de mutlaka kullanacağım. Şu ikisi için de mükemmeller diyemem. Ten rengi ve beyaz olan için konuşuyorum. Ben bu beyaz olanı zaten göz kapağıma baz niyetine aldım. Pastel renkleri uygulamak için. Hani onda işimi görür belki ama çok muhteşemler diyemeyeceğim. Maskara gayet başarılı. Ben bu kadar performans beklemiyordum. Kıvırmasını, kirpiklere verdiği hacmi çok sevdim ve ben şu anda tek kat uyguladım. İki kat uygulasam daha da hacim veriyor. Kirpiklere gerçekten kaldırdı, o vaatlerini gerçekleştirdi. Kiss Me More Ruju da zaten söyledim. Çok seviyorum. Ne kadar sevdiğimi de hemen şöyle <laughs> göstereyim size. Gerçekten güzel bir seri. Benim sevdiğim bir seri. Bir de ben likit mat ruj kullanmayı da seviyorum tabii ki ama hani şöyle bakıyorum mesela ekstra çizgilerime dolmamış, gayet kolay sürüldü. Kırmızı olmasına rağmen dudak kalemi kullanmadım mesela.
Ve gayet kolay sürdüm fırçasından dolayı. Ben ruja bayağı alıştım. O yüzden değiştirmeyeceğim. Umarım bu rengi siz de beğenmişsinizdir, yakıştırmışsınızdır hem makyaja hem bana. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir, videoyu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur sizin için. Buraya kadar izlediyseniz eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Ve gitmeden önce de tabii ki eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.